Gazi Koşusu rekoru 2.26.22 ile Bold Pilot'a ait ve hala kırılamadı. Fakat bir at bu rekoru kırmaya çok yaklaştı. 2000 yılında gerçekleştirilen 74. Gazi Koşusu'nun favorisi She Runner isimli attı. Koşuya da fena başlamamıştı. Fakat o günün kahramanı başka bir at olacaktı. Kariyerinde inişli çıkışlı bir grafik çizen, favori gösterilmeyen, katıldığı yarışlarda genelde 4 hatta 5. sırayı gören bir at, Caprice. Caprice o gün yarışa da aslında çok iyi başlamıyor. Zaten gerilerden gelen bir atmış. Koşu sırasında orta sıralarında sonunda yer alıyor. Son düzlüklere doğru içeriden bir atak yapmayı deniyor fakat önü kapanıyor. Bu sefer orta kulvardan deniyor fakat yine önü kapanıyor. Son 400 metrede orta kulvardan tekrar atak yapmayı deneyen Caprice'in önü bir daha aynı at tarafından kapanınca bu sefer iş biraz hırsa biniyor. Kariyerinde yarışlara favori başlamamış, inişli çıkışlı bir performans göstermiş olan Caprice belki de ilk defa kazanmak istemiş. Caprice önce hemen yanında bulunan yarışın bir diğer favorisi Best Diamond'ı geçiyor. Ardından 3 boy kadar önünde olan She Runner'ı gözüne kestiriyor. Fakat artık önündeki at favori olan She Runner, bir de üstüne son 200'e girilmiş. Fakat Caprice artık bir kere kazanmak istemiş. Son 50 metrede She Runner'ı yakalayan Caprice Gazi Koşusu tarihinin en iyi ikinci derecesiyle 2.26.71 ile Bold Pilot'ın rekorunu sadece 49 saliseyle kaçırarak kazanmış. Sonra da kariyerinde bir daha hiç yarış kazanamamış. Son zaferi Gazi Koşusu olmuş. Zirvede bırakmış diyebiliriz.